Onbaşım,
Emret komutanım.
kendinizi göstermeyin. Şu anda yapabileceğimiz en iyi şey bu.
Emredersin komutanım.
Metin.
Komutanım.
Oğlum sağlam dur. Şu anda en sağlam senin durman lazım. Anlaşıldı mı onbaşı?
Komutanım.
Anlaşıldı mı asker?
Emredersin komutanım.
Güzel. Beyler, ben daha korunaklı bir yer bulana kadar kimse buradan ayrılmıyor.
Hadi kafayı gösterme. Yaklaşıyorlar mı? Sessiz olun. Allah'ım sen bize yardım et.
Nurhat. Yaklaş. Hayatında hiç lord gördün mü Nurhat? Lord, dük, sir ya da baron.
Vallahi biz bir tek seni görmüşük Teo. Gerisini bilmiyorum artık.
Lordlar ava çıkar Nurhat. Ava. Etrafında avlayacağı sülünden daha çok uşak, at ve köpek bulunur. Ya, tasılar koşmaya başlar. İskoçya kırlarının serinliğinde atların burnundan oluk oluk dumanlar püskürür. Av torbalarından kanlar sızar. Gittikçe Nerhet, köpeklerin havlamaları boğuklaşır.
Ama Lord memnun değildir. Neden? Hı? Çünkü beklediği av ortalarda yoktur. Beklediği av ortalarda yok. En büyük ördek ortalarda yok. Bu korkunç manzara karşısında Lord ne yapar? Düdük çalar. Ya? <laughs> Düdük çalar yoldaşlar. Atının üstünde ikinci Ramses gibi kasılarak durur. İnce, uzun parmaklarıyla düdüğünü alır, pudra bulaşmış dudağına götürür ve düdüğünü çalar. Biz de öyle yapacağız Nerhet. Düdüğümüzü çalacağız, avımızı alıp buradan gideceğiz.
Nasıl?
Bu dünyada herkese göre bir düdük vardır Nerhet. Jamaika bayrağın nerede?
Ah buyur.
Flaman nerede? Bayrağın yok mu senin?
Filama.
Semboller Nerhet. Semboller. Üçüncü dünyayı yatıştıran da, azdıran da sembollerdir Nerhet. Bunu sakın unutma.
Çenesi düşük. Dayanmaya çalış. Çıkacağız buradan.
Komutan. Komutan. Kafamı kaldıramıyorum ki komutan. Kafam ayrı dönüyor, midem ayrı dönüyor. Sanki böyle iki tane topaç çevirmişim de ikisinin arasında ayakta durmaya çalışıyormuşum gibi komutan.
Dayan aslanım. Dayan koçum. Başka çaremiz yok.
Emredersiniz.
Durumu nasıl Vedat?
Komutanım dişleri titriyor. Çok yüksek ateşi var. Düşünmeye çalıştım ama...
İlgilenmeye devam et.
Geldiler mi komutanım?
Beyler, burada hala güvende değiliz. Mevzi değiştirmeye hazırlıklı olun. Komutanım. Durali Başçavuş.
Ay Yıldız iki, Ay Yıldız bir.
Ay Yıldız bir, temas sağlayabildiniz mi? Tekrar ediyorum, temas sağlayabildiniz mi? Tamam.
Olumsuz Ay Yıldız iki, olumsuz.
Siz iyi misiniz? Tamam.
Onları bulursak daha iyi olacağız.
Allah yardımcınız olsun.
Sizde durum nedir Ay Yıldız iki? Siz ne yaptınız?
Ay Yıldız bir, hepimiz diken üstünde bekliyoruz. Gözünüzü seveyim, dikkat edin. Tamam.
Anlaşıldı Ay Yıldız iki.
Allah'a emanet.
Komutan yaklaşmış komutanım.
Ula. Bir fasıl da ondan fırça yiyeceğiz şimdi biz. Ulan ne hale düştüm ben ya.
Çeliktepe Jandarma Karakolu. Esma Hanım komutanım.
Ula Osman'ı soruyordur. Yok işte.
Sesi kötü geliyor komutanım, ağlıyor galiba.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ver ula ver. Alo Esma Hanım, Durali ben.
Durali abi.
Ee, ya bacım Osman'ı soruyorsun da henüz dönüş yapmadı bize. Biz de kendisinden haber bekliyoruz ama. Osman işte bu ya. Biliyorsun, belli mi olur? Onu devriyeye gönder, ondan sonra köylerden topla. <laughs> Osman nerede? Yok ırgatlarla yemek yiyor. Osman nerede? Ne bileyim işte. Çoban uşaklarla çay içiyor. Şimdi kim bilir?
Çok merak ediyorum Durali abi. İçimde çok kötü bir sıkıntı var. Sizi rahatsız ettiğimin de farkındayım ama aramak zorunda kaldım.
Esma Hanım. Ya sabırlı ol biraz, telaş etme ya. He?
Yani bak ben söz veriyorum sana. Biz haber alır almaz ben seni arayıp haber edeceğim ya. Aman gözünü seveyim, aklına öyle kötü kötü şeyler getirme ha sakın. Anlaştık mı?
Haber verin olur mu?
Tamam tamam söz haber vereceğim ben sana söz. Ya, teyzeme de selamet, ellerinden öperim. Komutan neredeymiş ula?
Yakınlar komutanım. Size söylediğimde Çeşmelik civarındaydılar.
Uy, ula yandık biz Cengiz, yandık ya.
Hadi kalk gidelim balam.
Nereye gideceğiz nene? Karakola mı gideceğiz? Haber yok.
Hemen karakoldan bahsetmirem.
E nereye gideceğiz o zaman?
Osman'ın anası babası hacdan dönerler.
Dönüyorlar.
He.
Hayır.
He. Ne güzel olur balam.
Sen ciddisin. Ya nene Osman ortalarda yok. Ben şimdi kalkıp Atabey'e nasıl giderim? Hayır.
Ne yapıyor bunlar?
Ne yani? Eğitim falan mı yapacaklar şimdi bunlar? Öyle direk mirek?
Ben o direki var ya, alıp onların bir tarafına...
Eğitim yapacaklarını hiç zannetmiyorum Emirdağ. Bunlar başka bir şeyin peşindeler.
Ana! Komutanım, ateş edeceksin.
Duyarlar bizi. Yerimiz belli olur.
Komutanım, öfkeyle kalkan zararla oturur demişler.
Arkadaşlar naçar durumdadır komutanım. Hadi biz gittik. Onlar ne yapacak?
Bizim gideceğimizi kim söyledi?
Öfkeyle kalkan zararla oturur dedim ama... Şimdi öfkelenmeyeceksin de ne zaman öfkeleneceksin?
Bence de. İndir komutanım.
Bana kalsa ben de bir dakika durmam. Ama arkadaşların hali belli. Ayakta duramıyorlar. Onlara ne yapacağız?
Bayrak dikiyorlar Metin. Bu kadarı fazla. Bu kadarı çok fazla.
Yazık oldu be. Saltanat kısa sürdü. Gördün mü Nerket? Düdük çal, ördek gelsin.
O tarafı cehenneme çevir.
Kanat. Hadi bakalım.
Buldular mı bizi? Ha? Ne yapacağız komutanım?
Arkadaşların durumu nasıl Vedat?
Aynı değişmedi, kötü. Mühimmat da yok komutanım. Taner'de de yok, Ercü'de de yok.
La kablosuz.
Aha.
Benim yedek şarjörleri sen mi aldın lan?
Ercü geldi ula. Ula Ercü. Oğlum sen görmedin. Osman Kanat bayrağı sizi indirdi.
Beyler! Mevzileri açın. Eğer bir hava ya da top gelirse işimiz biter. Karşıdaki mevzileri iyi seçin. Boş atış yok. Kayadan kafayı kaldırdıkları an indirin. Anlaşıldı mı beyler?
Anlaşıldı.
Hadi aslanım.
Oh! Böyle mi komutanım? Tek atış.
Aynen böyle Emirdağ. Aferin sana.